Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda bir CS yatırımcısı mı, yani ben, yoksa bir abim olan borsa yatırımcısı mı daha fazla kazanacak, bunu göreceksiniz. Biz bu abimle bir iddiaya girdik. O benim CS yatırımlarımla dalga geçiyor. Daha doğrusu mesela şöyle diyor. Ya CS'den yatırım mı olur? Ben sana bir ders vereyim de gel gör falan filan dedi. Ben de ona karşı bir meydan okudum. Bakalım kim daha fazla kazanacak göreceğiz arkadaşlar. Bu serinin amacı da o. Toplamda bir yıl sürecek. 250 dolarla başlamayı şey gördük. Aslında 246 dolar ama 250 dedik düz. 246 olmasının sebebi de o abim öyle başlamış yatırıma. O yüzden ben de öyle başlayayım dedim. Ama 250 yapsak da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O yüzden düz 250 diyorum. Şimdi ilk olarak Falchion Case'in fiyatına bakacak olursak, Falchion Case'in fiyatının bu kadar artmasının sebebi stoğunun az olması ve bu stoğun bir anda toplanmasıydı arkadaşlar. Şu anda fiyatı 2.78'e kadar çıktı. Bayağı satın alındılar. Yani ta geçen hafta zaten 2.40'lardaydı falan. Azar azar arttı. Ama 4 Ocak'ta vesaire yaklaşık 2.10 alabiliyordunuz. Bu kasanın normal fiyatı buydu arkadaşlar. Sakın treni kaçırırım korkusuyla vesaire alım yapmanızı hiç önermiyorum. Çünkü bu kasanın fiyatı düşecek arkadaşlar. Gene 2.20 lira, 2.30 lira düşecek. Bunun nedeni de ne? Aynısı zaten Shadow Case'de yaşandıydı. Aslında Shadow Case'de Falchion Case ikiz kasalar diyebiliriz. Ben ikiz kasalar diyesim çok geliyor. İkisinin de bıçakları kötü. Hemen size şöyle göstereyim. İkisinin de bıçakları kötü. İkisinin de kırmızıları güzel. Şöyle kırmızıların güzel olduğunu görebilirsiniz. İkisinin de pembeleri idare eder. Frontside Misty vesaire var burada. Burada Cyrex falan var. Yellow Jacket var. Yani arkadaşlar bu kasalar birbirinin ikiz kasası diyebiliriz. Stok olarak da fiyat olarak da aynıydı bu kasalar zaten. Mesela şu anda bu 2.23 Shadow Case. Ama Falchion Case'e baktığımız zaman Falchion Case'in fiyatı bu daha düşüktü yani. Shadow Case'den daha düşüktü. Ve Shadow Case'in potansiyeli bence daha fazla. Böyle bir artış olduğunda zaten yaşandıydı böyle bir artış. Hemen size şöyle göstereyim. Şu anda Shadow Case'in grafiğine girdik arkadaşlar. Bu yaz yaşandıydı. Hemen size şöyle lifetime diyeyim. Şuradaki artışı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir artış var. Hemen şimdi gelecek. Burada kasa 3.24'e kadar çıktı. Sonra bir hafta içinde yavaş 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 2 dolar 2.40 seviyelerine geri düştü. Ondan sonra zaten piyasa çöküşü oldu. Biliyorsunuzdur. Çok ucuz fiyatlara düştü kasalar.
Yani bu yaşanmış bir şey. Yani öyle çok acele etmenize gerek yok alırken. Bunun hakkında da bahsetmiş olalım. Ya tabii ki de Shadow Case'in hala yatırım potansiyeli var bence. Kendim zaten yüklü yatırımım var biliyorsunuzdur. Anlattıydım. Kasaları, depoları gösterdiydim arkadaşlar. Bununla işimiz bitmiş oldu. Hemen şöyle kapatalım. Onun dışında alımlarım ne olacak? Bu abimize karşı VS yaparken. Tabii ki de kendisi çok sevdiğim bir abi. Ama ona bir ders verelim dedik. Tabii abi dediğim 45 yaşında bir adam. Hemen şöyle size buy order'larımı göstereyim. Buy order'larım Nova Yorkshire'lar var. Bunları ucuz fiyattan girdim bilerek. Yani gelirse alırız 0.70'ten. Gelmezse kalsın. Recoil case girdim arkadaşlar. Şu anda satış fiyatı 0.31. Ben 0.30'dan 250 tane girdim. Yaklaşık 75 dolarlık bir kasa yapıyor. Biraz da nakitte kalsın diye düşündüm. Belki biraz daha recoil case eklemesi yapabilirim. Sonra 20 tane P2000 Amber Fade Minimal Wear alma kararı verdim. Bunun sebebi de tabii ki de Dust 2 koleksiyonunda olması. Dust 2 koleksiyonunda kalkma ihtimali çok yüksek. Çünkü ta 2015'te koleksiyon çıktıktan sonra R8 Revolver eklenmiş. 2013'te çıktı koleksiyon. Yani çok eski bir koleksiyon arkadaşlar. Yani diğer koleksiyonlarla kıyasladığımız zaman çok eski. Aynı şekilde Safe House Collection. Bunun da kalkma ihtimali çok yüksek. Çünkü kaldırıldıydı zaten geçen sene. Boreal koleksiyonu, Ascent koleksiyonu vesaire geldiydi. Bunun da en güzel skinlerinden biri olan SSG Acid Fade'den. Zaten çok ucuz fiyatı. Alma kararı verdim. Ondan da yaklaşık 20 tane almışım. 0.64'ten buy order girmişim. Amber Fade'den de alma kararı verdim. Revolver. Bundan da biraz alayım dedim. Onun dışında geriye çok yüklü bir paramız kalıyor. Yüklü paramız derken yaklaşık olarak size söyleyeyim 110 dolar gibi paramız kalıyor. Bu 110 dolarla da Elemental Craft sticker'ları alacaktım. Aslında şöyle göstereyim size. Şuradan da gösterebilirim. Burada Elemental Craft sticker'larına baktığımızda arkadaşlar, ya hemen size şöyle de göstereyim. Böyle daha açık olacak. Bunun ROI'yi 147, 142 olmuş arkadaşlar. Bu ta 120'lerdeydi birkaç hafta önce. Şu anda 142'ye çıkmış, yani bayağı bir artış demek. Bunu hiç, yani bu kasayı açarsanız içindeki itemler, çıkacak itemler sizi bayağı bir kâra geçiriyor. Yani bu ne demek? Kasanın içindeki itemler değerli demek. Bu değeri düşecek mi? Bence bir haftaya toparlar. Ya tabii ki de bu hafta güncelleme gelmezse. Bence olası bir güncelleme var bu hafta. Gelebilir yani. Çünkü seçkin güncellemesi geleceği için. Seçkin madalyası güncellemesi. Yani sezon 4 başlayacak. Buna bağlı olarak bu da kaldırılabilir. Ya da onun bildirimi gelebilir. Onun bildiriminin gelmesi bile fiyatların uçmasına sebep olur.
O yüzden ben birazcık bekleyeceğim bunun fiyatlarının düşmesi. Mesela size şöyle de gösterebilirim. Buraya yazdığımız zaman. Koleksiyonun en güzel stickerlarından biri olan High Heat sticker'ına baktığımızda fiyatı şu an 1.06'dan buy order'ı var arkadaşlar. 1.09'a kadar çıkmış. Bu geçen hafta ne kadardı? 0.88'di arkadaşlar. Burada çok büyük bir artış var. Ben bu fiyattan almayı düşünmem. Yani fazla pahalı. Arkadaşlar diğer o sticker'a baktığımızda o sticker'ın ismi de Bolt Charge Foil. Daha doğrusu direkt Bolt Charge'ın da fiyatı arttı. Buna da bakabiliriz. Arkadaşlar 36 cent olan sticker şu anda 48 cent yani. Bu bayağı yüksek bir artış. Yani ben bu fiyatlardan almayı kendim açısından uygun görmüyorum. O yüzden almadım. Onun dışında belki bir AP Krakow kestirebilirsem size şöyle göstereyim. Tabii biraz fiyatları pahalı şu anda. Mesela buraya 0.18 yazalım. 0.18 olması çok daha iyi trade up'lık için. Hatıra almamasına dikkat edelim alırken. Çok önemli. Mesela burada 0.83 dolara onun satışı var. Ben bunlara bargain attım. Fiyat teklif ettim. Ama kabul etmediler çoğu. O yüzden şey yapmayacağım. Şurada bir tanesi ilgimi çekti aslında. Bunun charm'ı var ama bilmiyorum, charm'ıyla falan uğraşmak istemedim. Bu da çok bir indirim olmuyor fiyatında. Hem de bir nedeni de o. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Stickerları vesaire aldıktan sonra fiyat güncellemesini vesaire abimle kıyasladığım videolar gelecek. O da bana kendi verilerini atacak. Ne yapmış, ne etmiş borsada. Ben ise CS itemlerine ne yapmışım, ne etmişim ona göstereceğim. O da bana gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Küçük bir ekleme daha yapmak istiyorum. Aslında bu grafitiler benim çoktan aklımdaydı. Ama bir tweet gördüm Twitter'da. O benim aklıma tekrardan getirdi bu grafitileri. Aslında unutmuştum. Ama önceden böyle bir düşüncem vardı zaten. Arkadaşlar bu 8 top grafitilerinin ben kaldırılabileceğini düşünüyorum. Bir nedeni ise çünkü topa benziyor. Aynı bir kafaya benziyor. Ya bunu arabanın arkasına falan sıktığınız zaman sanki bir kafaymış gibi gözüküyor ve insanlar ona ateş ettiği için konumunu belli edebiliyor insanların. Yani çok adaletli bir şey sunmuyor. O yüzden ben bunun kaldırılabileceğini düşünüyorum. Hatta bazılarının fiyatları uçtu bile. Hemen size şöyle göstereyim. Bir dakika, hemen şuradan Counter Strike seçelim. Şöyle Counter Strike seçtiğimiz zaman bunların köpek balığı beyaz olan, yani ortası beyaz olan, hani bir karakterin yüzüne benzeyen olan 0.30'a kadar çıktı. Bunun burası beyaz olduğu için bu kadar pahalı. Düşük fiyatlardan almak mantıklı olabilir alacaksanız. Ama ederi 0.15 centin. 0.15 centin üzerinden almak çok mantıklı değil. Ama diğer renklerinin fiyatları bana çok ucuz geldi. Ya bunlardan da mesela bir 100 tane alıp koysam mı diye düşünüyorum şu anda. Ve yüksek ihtimal öyle yapacağım.
Şuradan baktığımız zaman burada pembe savaş domuzu rengi, hemen size şöyle göstereyim. Çok beyazı andıran bir renk, yani beyaza çok benziyor ve fiyatları da ucuz. Mesela 0.06'dan 124 tane satış şeyi var. Almak mantıklı olabilir. Yani bir 10 dolarlık alsak ne kadar koyabilir yani? 8 dolarlık falan ediyor buradakilerin hepsi. Yani piyasada az olduğu için hem fiyatları hızlı çıkacaktır bunun, yani böyle bir kaldırılma durumunda. Ama kaldırılmazsa fiyatları bu seviyelerde seyreder diye düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar ben bir tane sticker tasarladım. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Buna beğenirseniz, beğendiyseniz tabii ki de. Bir incelerseniz sevinirim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bayağı uğraştım bu arada buna. Ayrıca sticker yapım rehberi adında da video gelecek. Böyle video paylaşmayı düşünüyorum. Nasıl sticker yapılır vesaire diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu bir incelerseniz sevinirim. Profilimin linkini atacağım zaten. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.